İyi akşamlar kuzucuklarım. Nasılız? İyiyiz inşallah. Evet, bugünkü masalımız Küçük Çocuk ve Şeker Kavanozu. Yaramazlığıyla ün salmış bir çocuk bir gün annesiyle birlikte misafirliğe gitmiş. Sürekli orayı burayı kurcalıyor, annesini mahcup ediyormuş. Bu durumu gören evin sahibesi çocuğa gidip mutfaktaki kavanozdan şeker alabileceğini söylemiş. Annesi de bir tane al çocuğum diye seslenmiş arkasından. Koşarak kendini mutfakta bulan çocuk ağzına kadar dolu olan şeker kavanozunu görünce sevinmiş. Elini daldırıp bir avuç şeker çıkarmaya çalışmış. Ama eli bu şekildeyken kavanozdan çıkmıyormuş bir türlü. Bir yandan elini çıkaramadığı için üzülüyor, diğer yandan da elindeki şekerleri bırakmak istemiyormuş. Oraya oturup öylece ağlamaya başlamış. Evin sahibesi ne oldu diye bakmaya gelince çocuğun açgözlü tavrına gülümsemiş. Ama ona bir ders vermek istercesine şöyle söylemiş. Evlat, eğer elindekilerin yarısını geri bırakırsan elini kolayca çıkarırsın kavanozun içinden demiş ve burada da masal bitmiş. Hepinize iyi geceler kuzucuklarım.